Merhabalar Pro Gaming takipçileri, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Ana Lig videosuyla daha beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ana Lig'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir video gelmiyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz okullar yoğun, sınavlarım bitti benim. O yüzden cumartesi ve pazar güzel videolar gelecek. Cumartesi seriye başlayacağım. Arkadaşlar videonun altında çoğundan oylamada Minecraft dediler ama ben arkadaşlarıma da sordum. FIFA'lar dediler, Minecraft dediler. Ya bilmiyorum, düşünüyorum, hala düşünüyorum. Cumartesi ama başlayacağız büyük ihtimalle, Allah kısmet ederse. Yeni gol müzikleri yükledim arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz tabi, gol atabilirsek inşallah atarız. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben abi iki tane daha demin video çektim, tamam mı? İki maç yaptık hem de o videoda 20 dakikalık oldu. Abi ses kaydımı kaydetmeyi unutmuşum beyler. Editte. Sildim ve yeniden başladım. İki maç gitti arkadaşlar, o maçı söyleyeyim. Francesco Calgio'yu 1-0 yendik. Ne bileyim ne takımında da 0-0 kaldık yani. Cup gözlükle, neyse. Zaman ileri al diyelim. Bizi bu bölüm ilgilendiriyor. Sıkıntı yok. Atalanta ile yapacağız arkadaşlar bir dakika. Pardon. Artık arkadaşlar sistemde genel ayarlarda 7 dakikalık videolar yapacağım arkadaşlar. Bir maç yapacağız ama uzun yapacağız. Haydi sonraki maça gidelim arkadaşlar. Rakibimiz Atalanta. Formalarımıza bakıyoruz. Çok güzel. Başlama vuruşu diyelim hemen ve başlayalım. Hoparlörü böyle yapalım. Tamam abi. Facecam yine var. Evet abi, Inter stadı mükemmel yalnız ya.
Signore e signori, benvenuti allo stadio Giuseppe Meazza.
Giuseppe Meazza. Giuseppe Meazza.
Oggi si incontrano Inter e Atalanta.
Biz Giuseppe Meazza diyelim geçelim. Neyse. Allah yardımcımız olsun. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Bu bölümde gol atmak, çok gol atmak istiyorum. Muhammed Salah çok güzel çekti. Muhammed Salah gidiyor. Salah! Muhammed Salah vuruyor. Kaleci Sprotello. O ne lan? Sanki şiir okuyoruz beyler. Spromento. Şu S'lerden unuttum artık. Biri Spromos. Biri Sprom ne bileyim ne. Bu ne lan? Bu ne lan? Vidic. Emania Vidic geri. Kafası dominoza gitti abi. Handanovic açtı oyunu. Çok güzel. Immobile.
Bizim takım boyları genellikle biraz küçük ya. Bir de tecrübesiz hava toplarımız. O yüzden hava toplarını kazanmamız zor oluyor. Deniz. Deniz. Hernandez. Şimdi Immobile. Immobile'den Shaqiri'ye. Kontra atak şansı. Et Shaqiri. Et Shaqiri. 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 Oha! Oha yani ya. Oha! Uuu. Abi kaleye mi vuralım? Orta mı açalım? Evet, kaleye vuralım biz. Hernandez'de böyle yaprak vuruş oradan. Deneyelim. Hernandez! İyi güzel vurduk. Bakıyoruz hemen bir daha izliyoruz replay'ını. Güzel. Allah'tan direğe vurmadık. Abi direğe vurursak yeter derim abi. Yeter yani. Bu bölümde direğe vurmayalım. Onu istiyorum arkadaşlar. Rochenia indirdi. Hernandez. Hernandez. Bir hareket yapalım oradan. Çok güzel. Bir daha böyle yapalım. Çok güzel bir çalım Ambrosi. Ambrosi. Ambrosi gidiyor. Ambrosi. Bir fake. Bir daha Ambrosi. Bir daha. Palacio. Kaleci Sportello. Ulan. Tekerleme, şiir artık ne derseniz derken kompozisyon. Oha. Şimdi Ambrosi çok güzel abi. Aç oyna abi. Çevir oyna. Abi 10 numara. Vidic. Kanadı değiştirdik hemen Nagatomo. Hızlı Nagatomo. Salah kaç aradan? Salah kaçtı. Muhammed Salah'la kontratak. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Marcelo. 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 Alexandro. Çok güzel. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Salah açtı yerden. Defansları iyi yalnız. Neyse. Aynen. Yuh be. Venin nalı. Yuh be. Venin nalı diyelim biz. 28 bravo abi. Gol atmak istiyorum ya. Rochenia. Vurdu kafayı diyelim. Rochenia. Immobile. Aradan Shaqiri kaçtı. Shaqiri. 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 Nasıl facecam bilmiyorum ama artık. Emmanuel Vidic. Hernandez. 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 Yürü oğlum. Yürü çocuğum. Yürü evladım. Yürü. Immobile yerden ortaladı. Korner olsun ha. Bizim olsun ha. Bizim olsun. Haydi Hernandez. Güveniyorum sana. Bu takımın her şeyi sensin. Her şeyi sensin. Ya yok artık ya. Ya yok artık. Çizgiden de mi çıkardınız be? Püf. Tüküreyim sizin gibi takıma be. Salah kaç yerden abi? Çok güzel. Bu sefer yerden değil, bu sefer havadan.
Yaramıyor ki abi. Buradan deneyelim bir de. Hernandez çok güzel ayarladık. Nasıl bir orta açıyorsun la? Abi ya ben çok gol atmak istiyorum ya. Deniz. Guarin çok güzel abi. Alırsın onu. Arkadaşlar abonelerimiz çoğaldı. Şunlar için teşekkürler.
Ci sarà un minuto di recupero.
Ambrose açtı oyunu. Çok güzel abi. Ya abi ilk yarı bir tane atsaydık bari ya. Allah'ına ya. Oha! Hayır!
Il primo tempo si è chiuso in parità. Chi la spunterà nel secondo?
Abi ya ilk yarı 0-0 ya. İkinci yarıda bir iki tane 3 tane atalım ya. Hadi. Güveniyorum takım. Hernandez. Abi biraz paslı gidelim. Abi! Aa, pasına tüküreyim senin be. 10 saate pas atıyorsunuz ya. Sakın abi sakın çıksın abi. Tamam. Haydi şimdi başlıyoruz beyler. Haydi. Dik abi. Adım adım. Hernandez dikti. Kafayla indir onu. Palacios'un çünkü sen. Boylar küçük tabii ki de abi. Vuramıyoruz. Tecrübesiz kafa vuruşlu oyuncularımız var. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Abi Vidic'sin sen. Vidic var bir tane. Vidic. Sağlam adam Vidic. Demirovic diyelim. Gördüğünüz gibi vuramıyorlar. Immobile hadi be. Bastır önde. Bastırın bastırın bastırın. Uf be. Sanki takım Bayern Münih beyler. Nagatomo. Nagatomo gidiyor. Nagatomo. Nagatomo sen Palacio. Palacio dedi. Salah. Shaqiri vurdu. Shaqiri. Gol! İlk Xherdan Shaqiri. Takımın her şeyi bu adam. Her şeyi. Güldürür bizleri. Bu takımın her şeyi. Güldürür bizleri. Abi tam bir güzel oldu. Ortanın klas Shaqiri o boyuyla helal olsun vallahi lan. Adamın dibisin lan. En Shaqiri, en Shaqiri ve Shaqiri diyelim biz buna. Bravo bro, bravo. Adamın dibisin be, helal olsun be sana.
Immobile'nin yapamadığını sen yaptın lan. Helal olsun vallahi. Helal olsun. Oh my god, oh my god, oh my god! Hatalara açık değiliz beyler. Immobile indir onu. Immobile'nin yapamadığını sen yapıyorsun lan. Helal olsun vallahi lan. Ya yuh! Ya yuh be! Sen de, sen de. Çüş, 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 çüş. Onu Palacio hayatta alamaz. İmkansız yani. Vidic'sin sen. Vurursun ona Vidic. Bravo Vidic. Helal olsun vallahi Shaqiri sana. Ne diyeyim abi ya. Bu takımın her şeysin be. Bravo bro. <laughs> Guarin. Guarin indir. Guarin indirdi. Şimdi sen onu kontrol edebilecek misin? 2 saate ya. Shaqiri. Bravo Shaqiri. Helal olsun Shaqiri. Hadi be. Pes etme lan. Yapamadı. Bir şey olmaz bro. Canını sıkma kardeşim. <laughs> Aman abi. Bravo. Handanovic dik onu. Dik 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 dik. Sert dikti biraz. Salah bravo. Abi kayıp kayıp durma ya. Ne olur ya. Gözünü seveyim ya. Kayıp kayıp durma ya. Abi da direkt kaleci oynuyor. Kaleci de dikiyor. Ah, yaptıkları şey bu beyler. Aman abi. Al onu. Aç oyunu şimdi. Çok güzel. Palacio çok güzel. Immobile'sin sen. Shaqiri abi. Ben bu ona çok güveniyorum ya. Çok ince oynadı. Detaylı. Derler ya detay. Aynı onun gibi oynadı ama arkadaşlar ben Memphis Depay'ı almak istiyorum ya. Deneyeceğiz şansımızı. Almak istiyoruz ya, olmuyor tabii ki de. Paramız yok.
Attenzione, una sostituzione.
Biriktiriyoruz paramızı. Maç yene yene artık. Bol bol maç yenmemiz lazım. Abi ya. Nasıl abi, takım sanarsam Barcelona ya da Bayern Münih abi. Ben böyle bir şey görmedim. Vidic'sin sen, çok güzel abi. Çok güzel. Bravo Muhammed Salah. Hernandez bravo ya. Vallahi bravo. Adamlar çabaya bak, senin pasına bak. Tüküreyim pasına senin.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Cügüri cügüri cügüri. Tövbe. Abuzu tövbe estağfurullah. Muhammed Salah'sın sen. Muhammed Salah gidiyor. Salah çapraza gidiyor. Salah attı. Salah nereye Salah? Muhammed Salah. Vurur ona Salah vurdu, gol! Gol! Turbosu, turbo çekti.
Sanırsanız arkasına motor taktılar. Sanırsanız Hüseyin Bolt'un atı gibi koşuyor. Helal olsun be. Bravo be. Hiç sanmazsın be. Hüseyin Bolt'un atı at. Yuh da be. Yuh demedim kalır yerim. Abi derler ya, iğne deliği hesabı abi. Al sana iğne deliği hesabı. Like. Like. Bu sefer like. Bu değil bu. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu be. Bitirecek mi hakem? Gözler hakemde. At. Ve 2-0.
Sono venuti in ma se ne vanno a mani vuote.
Bravo. Muhammed Salah maçın adamı.
Oggi.
Bence de hak etti ama abi. Maçın tabi Inter'in her şeyi olan Xerdan Shaqiri. Kaçıncıyız? Boom! Üçüncüyüz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz direkt. Eksi 7 şu anda paramız. 7 maç, 4 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Gayet iyi. Carpi 1-0, Spray motherfucker 0-0, Sprain Moss Inter 1-0 yenmişiz, 2-1 yenilmişiz, 0-0, 1-0, 2-0. Gol sıralamamız Palacio birinci, hayır pardon derece ortalaması. Palacio 6.4, Ambrosio 6.3, Shaqiri de 4 4-1 diyecektim. 6.2. Asist sıralaması. Muhammed Salah hak ediyor tabii ki de. 2 asist. Rochenia 1 asist. Immobile 1 asist. Gol sıralaması. Palacio 2 gol mü? Ne? What? Bir dakika, what? Palacio 2 gol mü? Shaqiri 2 gol. Ambrosio 1 gol. What? Aman what ne? Ayın takımı. Kalede Buffon. Defansta Rui. Rugani, Devri, Ambrosio yine ayın takımına be. Seviyoruz seni bro. Ortada De Rossi, Candreva, Delp, Vidal, Palacio. Bu sefer bu ayın yılında 2 kişi katılmış. Öbür maçta yine şu Kuarpeler Ramano Ramar City ile yapacağız. Sıkıntımız yok arkadaşlar. Bugün 2-0 yendik. Helal olsun bize. Takım ruhu 97 be. Boom be. Hemen kaydediyoruz. İşte Shaqiri'nin kafa golü gördüğünüz gibi haberlerde. <laughs> <laughs> Allah'ım ya. Neyse. Kaydediyoruz hemen ve 10 numara bir bölüm geçirdik. 2-0'la gayet iyi. Dakikamıza bakıyoruz hemen. Jup 16 dakika olmuş. Neredeyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Görüşmelerde sıkıntılar mı var? Bakıyoruz hemen. Devam eden görüşmeler. Oha, Juan Jesus 9 milyona. Şu Juan Jesus'un özelliklerine bakalım. Hız 81. Sat gitsin ya Juan Jesus herhalde. Sakatlanması 3. Kaç milyon? Paraya ihtiyacımız var abi. Yapacağımız bir şey yok yani. 10 milyona gidiyor abi. Öyle. Campangaro 14 milyon. Ey hızlı kalk. Campangaro. Abi satsak mı bunu ya? 14 milyon lan. Sat gitsin zaten bol bol transfer yapacağız yani. Campangaro. 16 milyonumuz ve boom! İşte bu. Haydi arkadaşlar, bölümümüzü burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar, Pro Gaming'e abone olmayı, likelamayı ve <clears throat> fail ve <coughs> tamam ve ya ben V'yi diyemek istiyorum. Ve nerede kaldık? Ve abone olmayı, likelamayı ve paylaşmayı unutmayın. Diğerki videolarda <laughs> görüşmek üzere.
I'm a Trumpster motherfucker.
Hoşça kalın. Takipte kalın. Pardon. Aman içine sevgiyle kalın. <laughs> Takipte kalın. Bay bay.